Sıfırdan devlet desteğiyle kendi işinizi kurabilirsiniz. Yeni bir program duyurusu değildir. Baştan söyleyeyim. Sizlerden gelen soruların bir kısmına ithafen bu videoyu hazırladık. Hayalinizdeki çiftliği kurabilmeniz için ne gerekli? İlk olarak yeriniz olmalı. Bütçeniz kısıtlı ise devletten projenize göre yer kiralayabilirsiniz. iki. Sermaye. Üzülerek belirtiyorum, az da olsa sermayeniz olmalı. Buna ek olarak hibe ve kredi programlarına başvuru yapabilirsiniz. Videomuzun ilerleyen bölümlerinde bu konuları detaylı bir şekilde ele alacağız. Hocam zor mu? Evet, zorlu bir süreç. Bir süre evrak dolandırmanız gerekecek. Başvuracaksınız, haber bekleyeceksiniz. Oldu mu, olmadı mı? Olmadıysa baştan başlamanız gerekecek falan ama emin olun değecek. Yeter ki pes etmeyin. Atanamadınız mı? Belediyeye de mi giremediniz? Dededen babadan malınız Ankara'da dayınızda mı yok? O zaman maalesef başka seçeneğiniz yok. Önünüze ne geldi başvurun. Olmadı tekrar başvurun. Resmi kurumların resmi web sitelerini ve sosyal hesaplarını, özetle hibe ve kredi programı duyuruları yapan hesapları takip edin. Ekmek istemiyor, aş istemiyor sanki. Varsın hesabınız üç yüze beş yüz olsun. Yok hocam ben itibardan tasarruf edemem diyorsanız kurumların resmi web sitelerini takip edin. Her gün siteye girin. Önemli bir şey yoksa çıkın. Maksimum beş dakikanızı alır. Tabii biz de güncel programların duyurusunu yapmaktayız. Ama bireysel takip etmek isteyenler varsa yol göstermekten memnuniyet duyarız. Lafı fazla uzatmadan dilerseniz videomuza geçelim. Hocam çiftlik kurmak istiyorum ama yerim yok diyorsanız ilk olarak yapmanız gereken çiftliğiniz için uygun bir yer belirlemek. Tabii yer devlete ait, yani hazineye ait olmalı. Sonra o yerin ada, parsel numaraları gibi bilgilerini tespit edip üzerinde hak iddia edenin olup olmadığından emin olduktan sonra bir dilekçeyle Milli Emlak Genel Müdürlüğü veya şefliğine ister web sitesinden ister şahsen başvurmanız gerekir. Yani ilk olarak ilgili araziyi, yani çiftlik yerinizi kiralamak veya satın almak için talep oluşturmalısınız. Hocam peki süreç nasıl işler? Bugün başvurdunuz, yarın gel al olmaz. Bir ayda bekleyen var, üç ayda, altı ayda. Başvurunuz incelenir. Sizin ve arazinin durumu uygun ise onay alır. Arazi kurumunun resmi web sitesinde ilana çıkarılır. Ve son olarak ihale ile kiralama ya da satış işlemi yapılır. Bu arada dilekçenizde projenize göre belgelendirme istenebilir. Örneğin tarımsal amaçlı düşünüyorsanız Ç K S, hayvancılık için düşünüyorsanız işletme, varsa eğitim belgenizde olmalı. Diğer seçenek ise kurumun çıkardığı ilanları takip etmek ki o da arazinin rantına göre fiyatlar pek uygun gelmeyebilir. Artı rekabet falan sizi biraz uğraştırabilir. Tabii tercih sizin.
Bir diğer konumuz hibe programları. Hibe programları devlet üretimi teşvik etme amaçlı vermiş olduğu geri ödemesiz nakdi destek. Programa göre hibe oranı yüzde elli ila yüzde yüz arasında değişmekte. Geçtiğimiz programlara ithafen anlatmak gerekirse ki yeni açılacak programlarda değişiklik, ekleme, çıkarma vesaire yapılabilir. Genellikle mevcut işletmelere öncelik verilmekte. Yani yer işini çözdükten sonra projenize göre Ç K S ya da işletme belgenizi almanızda fayda var. Ek olarak proje konunuz ile ilgili eğitim belgenizin olması başvuru değerlendirme sürecinde avantajınıza olacaktır. Kadın çiftçi ve genç çiftçilere de öncelik verilmektedir. Şu an başvuruları devam eden hibe programı var mı? Evet, T K D K yani Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu ikinci çağrı ilanı aktif. Konu ile ilgili kanalımızda detaylı bir video mevcut. Geçtiğimiz haftalarda yayınladık. Dilerseniz izleyebilir ya da T K D K il koordinatörlükleriyle iletişime geçebilirsiniz. Bir diğer program ise ORKÖY. Tamamen faizsiz ve yüzde yirmi hibe programı. Eğer orman köyünde yaşıyorsanız Orman Bölge Müdürlüğü veya şeflikleriyle iletişime geçip konu hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Program hakkında yine kanalımızda video mevcut. Dilerseniz izleyebilirsiniz. Peki hocam, açılacak yani açılması muhtemel hibe programları var mı? Evet, T K D K yani Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu İPARD üçüncü çağrı ilanı açılması beklenmekte. Detaylar netleştiğinde bir video ile kanalımızın detaylı duyurusu yapılacaktır. Haberdar olabilmek için dilerseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca bölgesel hibe programları dönem dönem açılmakta. Talebe göre fide, fidan, tohum, tavuk, malzeme, ekipman dağıtımı yapılmakta. Bölge Tarım Müdürlüğünüzü yakından takip etmeniz yararınıza olacaktır. Ve son konumuz faizsiz ve düşük faizli kredi programları ki hemen hemen hepsinin duyurusunu yaptık. Bazılarınız Ziraat Bankası ile işbirliği yaptığımızı düşünebilir ama mevcut ekonomide başvurabileceğiniz en cazip program ve en uygun kurum. Çünkü devletin bankası ve faizini de devlet karşılıyor. Yani devlet destekli. Yoksa öbürlerinden farkı yok. Başta genç çiftçi, kadın çiftçi kredisi olmak üzere projenize göre birçok program mevcut. Kriter uyumuna göre faiz indirimi uygulanmakta. Genç çiftçi ve kadın çiftçi kredi programını iki buçuk milyon T L'ye kadar kriter uyumunuza göre faiz indirimli kullanabilme imkanınız mevcut. Konuyla ilgili detaylı bilgiyi tüm Ziraat Bankası şubelerinden alabilir, aklınıza yatıyorsa başvuru yapabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için evcil hayvan bakım, besleme, sağlık, hayvancılık, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için dilerseniz kanalımıza abone olabilir, soru, görüş ve önerilerinizi dilediğiniz zaman yorum kısmına yazarak bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. Devletten yüzde altmış ila yetmiş oranında hibe alabilirsiniz. Program T K D K İPARD üç ikinci çağrı ilanı.
Hibe ile neler yapabilirsiniz? Süs bitkileri üretimi, yem bitkisi üretimi, tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliği, mantar, misel üretimi, solucan gübresi üretimi, fide, fidan ve çiçek soğanı üretimi, işleme ve paketleme tesisi kurabilir ya da büyütebilirsiniz. Arıcılık ve arı ürünleri üretilmesi, işlenmesi ve paketlenmesi, gıda ve gıda olmayan ürünlerin işlenmesi ve pazarlanması. Örneğin süt işleme tesisi kurabilirsiniz. Kırsal turizm kapsamında yeme, içme ve konaklama tesisi kurabilirsiniz. Su ürünleri yetiştiriciliği tesisi kurabilirsiniz. Tarım sektörünün ortak ihtiyaçlarına yönelik makine parkı kurabilir, makine ekipman alabilirsiniz. Elektrik, ısı, ışık, gaz ve benzeri yenilenebilir enerji tesisi kurabilirsiniz. Farklı bir projeniz varsa T K D K İl Koordinatörlükleri veya resmi web sitesinden bilgi alabilirsiniz. Proje yatırım tutarı beş bin avro ila beş yüz bin avro arasında bir avro otuz dört virgül yetmiş bir T L olarak hesaplanacaktır. Proje türüne göre değişmekle birlikte uygun harcama tutarı minimum yüz yetmiş üç bin beş yüz elli, maksimum on yedi milyon üç yüz elli beş T L'ye tekamül etmektedir. Rakamlar temsili olarak verilmiştir, yaklaşık değerlerdir. Konu ile ilgili kurumun izin verdiği ölçüde detaylı bir video pazar günü Hayçep YouTube kanalımızda yayınlanması planlanmaktadır. Dilerseniz izleyebilir veya bölgenizde bulunan T K D K il koordinatörlükleri ya da özel danışmanlık şirketleri ile iletişime geçebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. Bu kriterler şu şekildedir. Başvuru sahibinin İPARD kapsamında imzalanmış bir sözleşmesi yok ise yirmi puan. Yatırım uygulama alanı dağlık alanda veya orman köyünde ise on beş puan. Başvuru sahibi kadınsa on beş puan. Başvuru sahibi genç çiftçi ise on beş puan. Başvuru sahibi üretici örgütü ise on beş puan. Yerel kırsal kalkınma stratejisi kapsamında uygulanan projeler on puan. Yatırım yenilenebilir enerji üretimi ve teknolojileri içeriyorsa on puan ve toplamda yüz tam puan üzerinden değerlendirme yapılmaktadır. Genç çiftçi kırk yaşın altında olması gerekmektedir. Uygun harcama miktarları minimum beş bin avro, maksimum beş yüz bin avro arasında olmalıdır. Bitkisel üretimin çeşitlendirmesi faaliyeti için sera büyüklüğü, mantar, misel ve solucan gübresi üretim alanı en fazla iki hektar. Arıcılık için bal ve bal ürünleri için yatırım kapsamında ulaşılacak kovan sayısı en az otuz, en fazla beş yüz kovan. Videonun tamamına Hayçep YouTube kanalımızdan ulaşabilir. Detaylı bilgi ve başvuru işlemleri için T K D K İl Koordinatörlükleri ile iletişime geçebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla.